Öncelikle kişilere klasik bir söz ama mecburen bunu kullanmak zorundayız. Tam karşılığı bu. Güven ve huzur inşa etmek için kuruldu. Buradaki bizim parolamız da hayallerinize açılan kapı. Her insanın en büyük hayali bir ev sahibi olmak ve bu evi alırken de bütün tereddütlerinden arınarak huzurla güzel günlerde yaşayabileceği bir yuva kurmak. Ve bizim buradaki misyonumuz gerçekten tüm bu işi yapan arkadaşlarımız, hakkıyla yapanlar da dahil, bu hayali gerçekleştirirken insanların bu noktaya gelene kadar vermiş olduğu emekleri ve harcadıkları zamanı, bu parayı biriktirmek için, bu ev hayaline kavuşmak için kimisi uzun yıllar boyunca kredi ödemek zorunda kalıyor. İyi bir empati kurup ondan sonra vazifelerini inşaatı yaparken tam olarak yerine getirip bunu tesis etmeleri gerektiğini düşünerek yola çıktık. Şimdi öncelikli olarak bizim hedefimiz yenilikçi olmak. Nasıl ki her sene işte 2026 saç modeli, işte kıyafette bir moda var, araçlar değişiyor, cep telefonları değişiyorsa bizim de yapı marketteki satılan ürünlerimizde değişiklikler oluyor. Bu değişiklikleri de bizim yakından takip edip müşterilerimize sunup o vizyona adapte olmamız gerekiyor. Günceli takip edip insanlarla beraber bu yeni moda trendleriyle beraber huzurlu, güvenli, konforlu ve modern yapıları inşa etmemiz gerekiyor. Tabii ki burada en önemli şey bir, bu trendleri takip etmek, iki, müşterilerin ihtiyaçlarını belirlemek. Sonuçta bizler oturmak için değil, insanların mutlu, huzurlu olacağı, konforla yaşayacağı binalar inşa ettiğimizi unutmamamız gerekiyor. Bu paralelde inşaatlarımızı ve içindeki mimari dekorasyon kısımlarını hayata geçirmemiz gerekiyor. Tabii ki burada bizi en çok zorlayan kalem arsa kısmı. Dolayısıyla arsa maliyetleri aynı inşaat maliyetiyle paralel gittiği için bir arsa artıyorsa bir birim inşaat maliyetimiz artıyor. Dolayısıyla Türkiye'de bu enflasyonist sistemde maalesef yaşadığımız için buna ayak uydurmakta biz inşaat firmaları biraz daha özverili davranıyoruz. Gelen zamların yarısını yansıtamıyoruz bile. İşte kendi karlarımızı realize edip biz de umutlu, güneşli günlerin geleceğini hayal ederek sektördeki varlığımızı devam ettirmeye çalışıyoruz.
Biz bu dalgalanmayı şöyle yönetiyoruz. Yani inşaat projemizi ruhsatlandırdığımız aşamada çok hızlı bir şekilde satın almalarımızı gerçekleştiriyoruz. Zaman içerisinde güçlü bağlantılar ve iyi dostluklar kurduğumuz için bununla beraber bu avantajları kullanıp biraz olsun kendimize nefes alma imkanı sağlıyoruz. Her sene dediğim gibi yeni malzemelerde, modellerde, konfor alanında olsun, yalıtım olsun, bu trendleri takip ettiğimiz için zaten ilgili kurumlar bununla ilgili bir dayatma yapmadığı halde biz içeride banyo yalıtımından başlayarak dışarıda ısı yalıtımı, ses yalıtımı olsun, biz bu kuralları kendimize koyduğumuz için bu kurallarla beraber hareket ediyoruz. Zaten o konforu sunmak zorundayız biz. Yani bu uygulama kurumların bize işte bunu da bu sene yapmak zorundasın demesiyle yapmamız gerekmiyor. Bizim bunları zaten yapmamız gerekiyor. Bunun için de bizim aslında inşaatı bilmemiz gerekiyor. Ofiste oturarak bu işleri yönetemeyiz. Sahaya inmemiz gerekiyor. İnsanların nasıl çalıştığını, binalarımızı denetlememiz sürekli gerekiyor. Buradaki eksiklerimizi her binada giderip daha modern, daha konforlu, daha lüks konutlar inşa etmek için bir yolu izlememiz gerektiğini kendimize biz bir vizyon olarak belirledik. Tabii ki bina modellemeleri, ondan sonra iç tasarım, mutfak, kapı, Hilton, banyolarımız, içerideki işte duvar kağıdıdır, tüm ince işlerimizle alakalı bizim hayallerimizin ötesine geçebilecek imkanlar sağlayıp bizi daha modern binalar, daha lüks binalar, daha konforlu binalar yapmaya götüreceğine inanıyorum ben. Kullanıyoruz da yani şu anda. Tabii bunun sebeplerini şöyle düşünebiliriz, sıralayabiliriz. Bildiğim kadarıyla cevap vereyim. Bir, tabii ki iklim şartları, ani ısı değişimleri olabilir. Deprem bölgesindeyiz. Tabii ki yoruluyor binalar titreşimlerle haliyle görüyoruz. İşte bazen çatlamalar oluyor yeni binalarda bile. Ondan sonra daha önceden tabii ki inşaat tekniklerimiz 20-30 yıl evvel bu kadar gelişmiş değildi. Dolayısıyla bu imkanları kullanamıyorduk. Ama şimdi dediğim gibi daha hızlı, daha çabuk bilgiye ulaşıyoruz. İnternet kanalıyla burada olmayan inşaat malzemeleriyle bile ilgili her gün ben bir saat internette vakit geçiriyorum minimum. Bilgi edinip işte bunu biz kendi ülkemizde nasıl adapte edebiliriz, hangilerini adapte edebiliriz diye bir zaman harcamamız gerekiyor açıkçası.
Belgeselin adı deprem olurdu tabii ki. Yaşadığımız hayatını kaybedenlere buradan hepsine rahmet, ailelerine sabır, selamet diliyoruz. Yani maalesef bizim ülkemiz bir deprem ülkesi. Bunu kabul edip, bunu bilip bu paralelde konutları inşa etmemiz lazım. Ben aynı zamanda İzmir Kentsel Dönüşüm Dernek Başkanlığı yaptım uzun süre. İşlerimi ondan dolayı şu anda bırakmış bulunuyorum. Bu konuda uygulamalar olsun, saha içi uygulamaları saha derken arsa organizasyonları, işte bunların imarlı parsellere dönüşmesi, efendim imar şartlarının oluşturulması gibi birçok konuda bulunduğumuz yerde insanlara faydalı olduk. Sosyal olarak bu konulara da el attık. Kendimiz de sahaya girdik. Bir kısmını biz yaptık, bir kısmını diğer inşaat yapan müteahhit arkadaşlarımızla beraber yaşanacak alanlar yarattık. Aslında yani çok büyük faydalarımızın olduğunu düşünüyorum bu konuda bağımsız olarak kurumlardan topluma. Tasarımla müşteri yönetimi olarak değerlendiriyorum ben. Çünkü biz bir proje oluştururken eskiden 3 mimar arkadaşımıza, 4 mimar arkadaşımıza tabii ki danışıyorduk. Önümüze projeler geliyordu. Projelendiriyorduk bunu ama iç mimari olsun, ama dış yapı formları olsun. Ama şimdi bunun milyonlarca akıldan akıl almış gibi önümüze hızlı bir şekilde konması da tabii ki bulunmaz bir nimet. Biz de bundan faydalanmak zorundayız tabii. Tabii ki şimdi şehrin içerisindeki ova kısımları diyelim biz bunlara, yani halk tabiriyle ya da çukurda kalan kısımlara konut yapımına kesinlikle müsaade etmezdim. Tabii ki bizim esas konut yapacağımız yerler, benim araştırmalarıma göre konuşuyorum tabii ki uzmanı değilim. Kayalık zeminler, dağlık zeminler, ovalarda daha işte iki katlı olabilir veya alışveriş merkezleri, çarşıdır, spor salonudur, sosyal tesis alanlarıdır. Bu şekilde kullanılmasını, işte tabii bu sellerden de etkilenmezdik, depremden de bu kadar etkilenmezdik, bu kadar can kayıpları da olmazdı ama işte demek ki daha ileri görüşlü olamadık ama bundan sonra görünen o ki o şekilde hareket etmemiz lazım. Ha, eksiklerimiz var, hala devam ediyor, hala kentsel dönüşümle alakalı ada bazlı, yani büyük parseller ada bazlı dedim, işte toplanıp blok olarak etrafını açıp otoparklarımızın olduğu, içerisinde çocukların oynayacağı, maalesef artık emniyet sorunu olduğu için çocuk parklarının olduğu, binanın binaya çok yakın olmadığı, nefes aldırabildiğimiz konutlar üretmemiz gerekiyor. Hala geç değil, yapılabilir ama işte artık biraz daha bu konuda ilgili kurumların burada yaptırımlar uygulaması gerektiğini düşünüyorum ben.